Satışın o zaman bir önceki videoda söylediğiniz gibi satışı detaylandıralım o zaman Faruk Bey.
Tamam.
İlk aşama nedir satışın? Açıklayalım lütfen.
Güzel. Birden fazla ilk aşama olabilir. Öncelikle birincisi, şimdi kişilerin satışlarını konuşuyoruz. Yani bu zamana kadar hep eczanelerde ürün konumlandıralım, işte kategori yapalım, ürünü gösterelim dedik ama şimdi kişilerin satışlarını konuşuyoruz. Birebir tüketiciye dokunmadan kolay kolay satış gerçekleşmez. Yani tüketici bir ürünün varlığını görmek zorunda. Dolayısıyla satışın aslında bu noktadaki ilk aşaması iletişim. Eğer siz doğru iletişim kaynaklarını kurabileceğiniz bir ortam oluşturmazsanız satışı gerçekleştirebilme, hatta satış için adım atabilme imkanınız olmaz. Bunu eczanelere indirgeyerek konuşalım. Tüketici eczaneden içeriye zaten giriyor. Zaten eczaneden içeriye giriyor. Ve eczaneden içeriye girdiğinde öncelikli tercihi reçetesi var veya sağlıkla ilgili bir problem var. Bu sorunu çözecek. Yani reçetesindeki ilaçların ya da sağlıkla ilgili sorununu ortadan kaldırabilecek ilaçlara ulaşmak istiyor. Bunun için geliyor. Siz orada tercihinizi şuna bağlı kılabilirsiniz satıcı olarak. Sadece reçeteyi karşılayayım, hastanın ne ihtiyacı varsa vereyim, göndereyim. İkinci tercihiniz de şu olabilir. O anlık sorununu çözüyorsanız, yani tüketicinin o anlık sorununu çözüyorsanız bundan sonraki süreçte ya çözümünü hızlandıracak ya da bundan sonraki süreçte başka sorunları yaşamasını engelleyecek davranışlar da sergilersiniz. Bunu yapabilmek için de önce konuşabilmek lazım. İyi dinlemek, anlatabilmek, göz teması kurmak ve ifade etme becerisi geliştirmek lazım. Bu yüzden satışı yapmak istiyorsam önce anlatabilmeyi geliştirmem lazım. Buna da ihtiyacım var tabii. İşte hastalığı bilmem lazım, hastalığın olası sorunlarını, gelecek problemlerini bilmem lazım ve buna çözüm önereceğim yaklaşımda elimdeki ürünün bu sorunun hangi noktasına çözüm bulacağını bilmem lazım. Sonra da anlatmaya başlıyorum zaten.